Merhaba arkadaşlar, Yemek Şahane kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle etli nohut yemeği yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi etlerimi aldım. Şöyle dilimleyeceğim. Küp küp doğrayacağım. Şu şekilde. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ben nohut yemeğimi az yapacağım için şöyle az et kullanacağım. Şu şekilde önce şunları doğrayalım. Ondan sonra diğerlerine geçeriz tekrardan. Şöyle. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle küp küp doğruyorum. Nohutun içerisinde görünecek şekilde. Şu şekilde arkadaşlar. Etlerimi küp küp doğrayıp yıkayacağım. Etim dana eti. İsterseniz dana eti kullanabilirsiniz. İsterseniz kuzu eti kullanabilirsiniz. Hangi eti tercih ediyorsanız, ama ben dana etini daha çok tercih ediyorum. Daha çabuk pişiyor ve daha yumuşak oluyor. Şöyle ve daha lezzetli buluyorum. Kuzu eti de lezzetli ama benim hoşuma dana eti daha çok gidiyor. Tercihe bağlı, istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şöyle. Şu şekilde arkadaşlar.
Dediğim gibi ben fazla et kullanmayacağım. Siz nasıl tercih ediyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Nohut yemeğinde şart et kullanacaksınız diye bir şey de yok. Etsiz de yapabilirsiniz. Emin olun ki lezzetli oluyor. Etsiz bile çok lezzetli oluyor. Şöyle. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi etlerimi şöyle göstereyim. Doğradım. Bunları güzelce yıkayacağım. Ondan sonra ocağıma alacağım. Şöyle bir güzel yıkadığım etlerimi ocağıma üzerine biraz su bırakarak ocağıma aldım. Altını açıyorum. Kısık ateşte pişmesine bırakıyorum arkadaşlar. Suyunu çekene kadar. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar etim kaynamaya başladı. Suyu çektikten sonra dilerseniz bir soğan doğrayıp kavurup ekleyebilirsiniz. Dilerseniz de soğansız yapabilirsiniz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar etim suyunu çekti. Şimdi yağımı ekleyeceğim ve kavuracağım. Ben soğan eklemiyorum. Bazen de ekliyorum. Tercihime bağlı. Şöyle göz kararı. Yarım çay bardağından biraz fazla. Yağla etim kavrulacak biraz. Sonrasında salçasıyla nohutunu ekleyeceğim. Şöyle. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kavruluyor etim. Şimdi domates salçasıyla biber salçasını ekleyeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı domates salçası. Şöyle yarım yemek kaşığı da biber salçası ekleyip karıştırıyorum. Ondan sonra üzerine nohutumu alacağım. Şöyle önceden haşlayıp buzluğa koyduğum nohutu da ekliyorum. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bu şekilde. Üzerine şöyle bir çay kaşığı kadar tuz ekleyip şöyle de bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Dolu dolu olmayacak şekilde. Sonrasında üzerine göz kararı suyumuzu ekliyoruz. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi ben fazla yapmayacağım için fazla su da eklemiyorum. Şöyle. Şimdi yemeğimi kaynamaya bırakıyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş kaynayıp pişecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemeğim yavaş yavaş kaynamaya başladı. Özleşmesini bekleyeceğim. Piştikten sonra yine sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi bir güzel kaynıyor arkadaşlar yemeğim. Pişti, pişecek. Çok az kaldı. Görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Çok lezzetli ve harika bir lezzet oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Biraz daha kaynadıktan sonra altını kapatacağım. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Altını kapatıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi dinlenmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nohut yemeğim pişti. Harika görünüyor. Şöyle göstereyim. Denemenizi tavsiye ediyorum. Muhteşem oldu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yemek Şahane kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğen butonuna basmayı da unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.